Kıymetli bakanlığı döneminde büyük hizmetleriyle bizlere öncülük yapmış değerli Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hayati Yazıcı'nın hitaplarını gerçekleştirmek üzere müsaadenizle kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Sayın Bakanım lütfen buyurun efendim.
Değerli kardeşlerim, Türkiye dünya coğrafyasında önemli bir ülke. Hatta en önemli ülkelerden bir tanesi. Ve Türkiye coğrafyasının en önemli kesitinde yer alan Rize önemli illerimizden bir tanesi. Engelleri aşağı aşağı, milletin önünde sıralanmış zorlukları ortadan kaldırmak suretiyle sorunlara, sıkışmışlığa çare üreten insanıyla her yere damga vuruyor. Böyle yürüyoruz. Ve böylesi güzel bir ülkenin çok güçlü duruşu olan, bakışı olan, tavrı olan, haksızlık olduğu zaman mertçe dik duran bir de lideri var. O lider de Rizeli Recep Tayyip Erdoğan. İnşallah değerli kardeşlerim hep birlikte Türkiye'yi bu coğrafyada tarihi geçmişinden de daha taşkın bir şekilde, daha güçlü bir şekilde gelecek nesillere taşıyacağız. Ben bu vesileyle aranızda bulunmaktan büyük keyif aldım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hazır mıyız? Ses az geldi. Evet, hayırlı uğurlu olsun Rize günlerimiz. Hafta sonu görüşmek üzere. Ya Allah.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Git daha gel bana. Var ol delikanlı. Esma, Esma.